ne olduğunu biliyorsun. Kitabımız Kur'an-ı Kerim. Bütün soruların, bütün sorunların hepsinin cevabını orada bulacaksın. Her şey orada yazılı. Kendini her kötü hissettiğinde ona sığın, ondan yardım al. Kızım Sakın dayını ve yengeni üzecek bir şey yapma. Kimseyi birbirinden ayırma. Zeynep, bir daha çocuk gibi kavga etme. <laughs> hatası olursa affet onu. Gençliğine vermeye çalış. O masum iyi bir kız. Bunu çok yakında sen de göreceksin. Efendim, Alyam'a çok iyi bak, olur mu? Babamla konuşup istemediğimi söyleyeceğim. Ben kabul etmiyorum. Ben kabul etmiyorum. Söz mü? Söz. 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 Alya ile konuştum. Bana mutlu haberi verdi. Bugün evlenmek arzusunda olduğunuzu söyledim. Tabii ki iyi bakacağım. Söz veriyorum. Bugünden sonra Barkat'ta çok şey değişecek. Bu düğün başkaları için ne demek bilmiyorum. Bu onların sorunu. Ama benim için hayırlı bir şey değil. Gahar'ın şansının kalmadığını bu kadar kolay kabullenmeyeceğim. Zeyn evlenmişse ne olmuş? Ben başardım öyle değil mi? İki çocuklu bir adamın karısı olmayı becerdim. Önemli olan resmi evlilik. Onların evliliği ortada. Ne Zeyn mutlu, ne de kayınvalidem. Ve o ikisi mutsuz olduğu sürece... ...Gahar'ın bir şansı hep olacak. <laughs> on sınıfa daha yeni geçti. Neden böyle birden evliliği düşünmeye başladığını söyleyecek misin kızım? Okulda kızlar sürekli erkek arkadaşlarından bahsediyorlar anne. Ben onlara erkek arkadaş istemediğimi söylüyorum. Ben doğrudan evleneceğim. Ve evleneceğim adam ailemin seçeceği biri olacak. oh sorun değil. Zengin biri olmasa da olur. Ben aksini düşünüyorum. Zengin olsun. Hatta çok zengin. Ama bu zenginlik yüreğinde olsun. Ve bu Ali'yi bütün kalbiyle sevecek bir adam olmalı. Sana bütün mutlulukları yaşatmalı. Bunlar paranın satın alamayacağı şeylerdir. Özür dilerim. Ukale alık etme. planı iki üç güne kalmaz kesinleşir. Evet elbette. Tamam. Hoşça kal. Üstüne su iç bence. Su mu? Evet. İyice unutkan olmaya başladın Osman Bey. Singapur heyeti yakında burada olur. Bu da en az üç hafta süreyle Bombay'den ayrılamayacağın anlamına geliyor. Biz birçok yabancı ağırlıyoruz. Bunu yapabilecek insanlar var. Osman Bey, senin varlığının o uluslararası heyet üzerinde yapacağı etkiyi yüz müdürün bir araya gelse yapamaz. Hatırla. Koreli heyet buradayken görüşmeler krize girmişti. Sen başarmamış olsaydın Allah da biliyor ya zor duruma düşerdik. Ama sonra Şabanayla anlaştık biz. Osman Bey, bu bir haftalık bir olay. Bunu sonra da yapabilirsin. Lütfen. Bu defa ben çok korkuyorum. Hatırım için ha? Hem Bopal orada nasılsa bir yere gittiği yok. Tamam. Kahvaltın seni bekliyor. Osman Bey'in aklı fikri orada. Neden oraya hep birlikte gitmiyorsunuz Bopal'e? Onlar sizin de yakınlarınız. Siz de görmüş olursunuz. Çant sen kendi işinle ilgili. Bopal, Bopal, Bopal halde orta sınıfa mensup bir adamı Güney Bombay'in en büyük iş adamlarından birine dönüştürdüm ben. Yaşadığım sürece Bhopale bir daha adım atmak istemiyorum. Asla. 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 Anne gerçekten kalıp yemek isterdim ama uçağımı kaçıracağım. Uçak mı? Evet Bhopale gidiyorum. Evet, Bopal e Bopale gidiyorum. Bopale gidiyorum. sadece bir kez değil. Onları samimi bir şekilde defalarca bir arada gördük. Bu yanlışı o yaptıysa, o yaptıysa o zaman bedelinde o, zaman bedelinde o ödeyecek. ödeyecek. ile evlenerek. evlenerek. Sen bu evliliği kabul ediyor musun? Kabul ediyorum. Kabul ediyorum. Arabayı biraz durdurur musunuz? Allah'ın sevgili kulu gelmiş. Bugün cuma gecesi. Sen merak etme. Allah ne yaparsa yapsın senin iyiliğin için yapar. Ama ama ölene kadar inancına sahip çık. Olan her şey Allah'ın takdiridir. Ve olacak her şey ...yine onun takdiri olacaktır. İleride Allah'ın kararına karşı çıkacak... ...birileri olsa da... ...o her zaman sevdiklerinin yanında olacaktır. Bugünkü... ...derin nefretin yerini... ...yarın büyük bir sevgi alacaktır. Allah büyüktür, Allah yücedir. Ali, Ali. Allah'ım. Kızım yeni bir hayata başlayacak. Tek bir duam var. Ona evliliğin sorumluluklarıyla başa çıkabilecek bilgelik nasip et. Ve doğru yolu göstermeye devam et. Allah'ın bana aldırdığı bu karar yine onun sayesinde hep daim olsun. Allah'ım. Ablamı her zaman sevgili kulun olarak gör. Lütfen onun inancını ve imanını sağlam kıl. Alya sen kardeşim Gahar'ın yerini aldın. Şimdi bu çukurdaki hayatın nasıl bir şey olduğunu anlayacaksın. Bu işten kimin galip çıkacağını bekleyip görmem lazım. Şimdilik annemden yana olacağım. Ama belli olmaz. Belki de Alya en çok ihtiyaç duyduğum piyano da dönüşebilir. Kızıma Kur'an'da yazan her şeyi öğrettim. İyiliğe sahip çıkmasını, kocasına ve ailesine saygı duymasını, her şeyi. Alya'yı bu öğrettiklerimi unutmayacak şekilde donat. İlerideki hayatını başarılı kıl. Allah'ım, herkesin benden beklentileri var. Onların duygularını incitmekten sana sığınırım. Ailemi bir daha bu şekilde utandırmalarına asla izin verme. Bana olan güvenleri hep sağlam kalsın. Evlenerek katıldığım bu ailenin itibarı benim yüzümden artmasa bile daha da azalmasın. Amin. Gelin geldi. Evet geldi. Orada öyle dikilmeyin. Hadi gidip bavullarını alın. Çabuk. Bir dakika Fatma nerede? Fatma. Hadi biraz tatlı getir. Hadi tamam. <laughs> Gelin geldi. Suraya evli çift için karşılama yapılmayacak mı? Eminim çanta her şeyi hazırlamıştır. Tamam. evlatlarım Biliyorum bu nikah pek de iyi şartlar altında kıyılmadı ama şuna inanıyorum İkiniz birlikte bu hayatı kesinlikle çok güzelleştireceksiniz. Sein Aslında evlilik her kararın beraber alınması demektir biliyorsun. Yani ikiniz de birbirinizi sevmelisiniz. Bana Alya'ya iyi bakacağına söz ver. söz veriyorum baba Aliya'ya her zaman sahip çıkacağım Güzel Aliya kızım Гелин.